Mücadele olacak. Ve maç başladı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu sektirerek rakip kaleye yapamadığını kendi süper tekme, ikinci bir oyuncusu daha var artık. Şansını kafayla denedi. Yukarıdan gol peşi. Skor 2-0. Oradan golü var. Gol, gol, gol. Güzel çıkardı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kafayla şut çıkar. Allah'ım gol! Kafa vuruşu geldi. Müthiş karşıladı. Büyük kafa kullandı. Adeta aniden büyük kafa kullandı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki oyuncunun da zamanlaması harika. İyi kurtardı. Bu nasıl gol kendi alı? Bunlar büyük kaleye gol atmak çocuk oyuncağı. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. 45 saniyeyi doldur. Büyük kale ve işte gol. Çift gol kullanıldı. Ateşli top geliyor. Mücadele buz kesti. Buz. Allah'tan bu gol ikilik değil. Yol şaştı. Kafasıyla vurdu. Beraberlik için baskı var. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maçta son düzlüğe şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Gol geliyor. Top, çift gol. Aman Allah'ım, bu gol ikilik. Güzel bir kafa vuruşu. Golü engelledi. Yerden bir şut. Durum 6-5. Top iki tarafa vurdu ve gol. Havadan vurdu. Top ağlarla buluştu. Önde olan oyuncu işte gol. İşte gol. Ceza sahasına doğru. Aman Allah'ım, gole bakın. Şansını kafayla denedi. Maç bitmek üzere. Zıplıyor, zıplıyor. Düdükle birlikte maç bitiyor. Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.